Günaydın, videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden üst vücut günü, upper day. Güzel bir antrenman yapacağız, video çekeyim dedim. Ama onun öncesinde size kahvaltımı göstermek istiyorum çünkü çok güzel oldu. Şuna bir bakar mısın abi, şuna bir bakar mısın? Eğer bu kahvaltının tarifini merak ediyorsanız yorumlara Instagram kullanıcı adınızı bırakabilirsiniz. Bırakan herkese atacağım tarifi. Şimdi bunu yiyeceğim. Sonrasında bir öğün daha yapıp antrenmana yola koyulacağız. Şimdi azıcık video izleyeyim. Sonra zaten kaydı tekrar açarım.
Üst vücut antrenmanındayız. Üst vücut antrenmanı genelde bana çok iyi geliyor. Çünkü vücudunun her yerinin pumplu olmasını hissetmek gerçekten iyi hissettiriyor. Ve bunu da yalnızca üst vücut antrenmanında yaşayabiliyorsun. Biliyorsunuz üst vücut antrenmanı üst vücudun komple her yerini kapsıyor. Sırt, göğüs, kol, işte ne kaldı? Omuz vesaire hepsini kapsıyor. Burada Monster'ım var. Bunu içip, premi içip antrenman çıkacağım. Gördüğünüz gibi hava kararmak üzere, yani saat 6 civarı. Kışın hava çok erken kararıyor biliyorsunuz. Ama zaman geçtikçe bu tabii ki 8'e kadar çıkacak havanın kararma anı. Çekimi nasıl yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü tek başıma geldim ve çekecek kimsem yok. Çok da yoğun bir antrenman biliyorsunuz. Üst vücut antrenmanı yani taşaklı. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ya genelde 1,5-2 saat arası sürüyor zaten bu antrenman. Kilom hala aynı. Değişmedi. 104, 103,5, 104. Ama yağ oranım düştü birazcık. Gitgide açılıyor hatlarım. Kilom sabit kalmasına rağmen ve kilom yüksek olmasına rağmen. Bu da iyi bir şey. Ancak şu anki sporsal anlamdaki hedefim cruise'a geçene kadar, buna da 3 hafta var. Vücudu iyice temizlemek, yağ oranımı birazcık daha düşürmek, stabil hale getirmek. Sonrasında cruise'a zaten adeleyi korumaya çalışıyoruz. O şekilde bir yolum var. Onun dışında çok bir değişiklik yok hayatımda. Sizler nasılsınız? İyisiniz umarım. İyisinizdir umarım. <laughs> İlk defa garip bir şey yapayım dedim, konuşamadım. Neyse. Şimdi ben bunları içeyim. Preyi içerken büyük ihtimalle kaydı tekrar açarım. Preyi içerken de tepkimi izlersiniz. Ya tepkimi. Siktir, konuşamıyorum lan. Bir alıklık.
Adam babam sandım da ne alaka, aynısı babamın anasını satayım. Arkadan tıpatıp aynısı. Pre zamanı. Önce bir etrafı temizledik. <laughs> Bir ölçek içerim. Çünkü Monster'dan da bir karına 150 gram, 150 miligram kafein geldi. Totalde 350 olacak. Yeter. Direkt kuru kuru. Güzel. Birazcık gliserol tozu, hidroprime alınır. Oğlum size de göstereyim dedim de bir ufak döküldü. Active Track açık olduğu için yüzüme sabitlemiş. Bakın şurada biraz var. Çok önemli değil zaten, vurunca gidiyor. Pre bu kadar. Saat şu an 6:40. 7'de idman başlar. Ben de bir temizleneyim o zaman.
Bu kesidi video yayınlandıktan bir hafta sonra falan çekiyorum. Yine videoyu bitirmemişim. Şimdi bitiriyorum. Teşekkür ederim.